Evet, tekrar merhaba. Şimdi o dönemki bir sınıfı gösteren video çekiyoruz. Evet, öğrencileri böyle yapmışlar. Fakat bu öğrencilerin içerisinde bir tane de günümüz öğrencisi var. Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
El salla. Hop. Evet, o da benim küçük kızım. Beraber Ekol 1900'ü, yani Fransa'nın 1900 yılındaki okulunu geziyoruz. Evet, şöyle bakalım. Kız çocuklar bu tarafta oturmuş. Erkekler diğer tarafta. Bizdeki Türkiye'deki eskiden olduğu gibi siyah önlükler de var o zaman. Sobayla ısınıyor sınıf. Evet, temsili öğretmenimiz karşıda. Tahtada da 1 Kasım 1900 tarihi yazıyor. O günün dersi diye. Evet. Sınıfımızı şöyle gezmeye devam edelim. Sınıfımızın köşesinde işte derslerde kullanılacak deney malzemeleri var. Şu dolabın en alt kısmında taşlar var. Onları dizmişler çeşitli. Burada bu bölgenin haritası. Evet, yukarıda ölçü araçları var. İşte kilo, mezure gibi bunları gösteriyor. Evet, bu Le Marseille, bu Fransızların milli marşı. Bu haftalık ders programları olarak. Evet, sınıfımızın böyle bu köşesinde yine çocukların ellerini yıkamaları için küçük bir yer, sabun konulmuş. Evet. Evet, şurada da insan hakları bildirgesini görüyoruz. Bakalım. Evet, şurada o zamanki Avrupa haritası. Şöyle yaklaşalım. Evet. Evet, Elif el salla. Bu kısmı da bitirelim.